Herkese merhaba futbol müptelaları. Bu videomuzda ligimizde Fenerbahçe formasıyla tanıdığımız Real Madrid ve Inter'de uzun yıllar mücadele ederek sayısız kupa kazanan, Süper Lig'de Sivasspor'un teknik direktörlüğünü de bir dönem üstlenen Brezilyalı efsane sol bek Roberto Carlos'un birlikte oynadığı futbolculardan kurulu en iyi 11'i sizler için derledik. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim, iyi seyirler.